Aşkın olmasa döner miyim bir başıma? Aşkın olmasa an durur, zaman gelir. Aşkın olmasa güneş donar, ay söner. Aşkın olmasa ölüm gelir, alır gider.
Sana söylemem gereken bir şey var Leyla.
Safiye ile ilgili değil mi? Kötü bir şey mi oldu?
Safiye iyi. Ama büyük bir tehlike atlattı.
Ne oldu? Anlat lütfen.
Safiye, Martin'le yemeğe çıktığı günden beri kayıptı. Tilki Andre kaçırmış. Şimdi durumu iyi. Ama onu bulduğumuzda felçli gibiydi.
Aman Allah'ım.
Vücuduna verilen zehirle o hale gelmiş. Şimdi etkisi geçiyor çok şükür.
Hemen Safiye'yi görmek istiyorum.
Dur, dur. Beraber gideceğiz ziyaretine. Sen sakın üzülme. Anlattığıma pişman etme beni. Hastaneden haber var mı Erhan?
Cahit'le konuştum abi. Safiye çok iyiymiş.
Hadi sen hazırlan canım.
Tamam. Montumu alıp geliyorum.
Peki ya Pusat?
Hüsnü'yle de konuştum. Pusat hala yoğun bakımda. Ama durumu stabil.
Sağ ol Erhan.
Hazırım ben.
Safiye'ye gitmeden önce annemle babamı ziyaret etmek istiyorum Leyla. Sen de benimle gelir misin?
Elbette gelirim.
Bu babamın anneme evlenme teklif ederken verdiği ayna.
Sen bensin, ben senim işte. Çok güzel.
Annemle babam ömürleri boyunca birbirlerinden ayrılmadılar. Anneme baktığımda babamı, babama baktığımda annemi görürdüm. Şimdi ise birbirine bakan aynalar gibi sonsuzluğa açıldılar.
İnşallah biz de böyle bir aile oluruz. İnşallah ben de Nazife anne gibi bir eş olurum.
Kabul ediyorsun öyleyse.
Neyi kabul ediyormuşum?
Sen de bana ayna olur musun?
Evet. <laughs>
O zaman burası canım.
Safiye? Nasılsın canım?
İyiyim Leyla.
Seni endişelendirmedim umarım. Sen nasılsın?
Doktorum tedaviye cevap verdiğimi söyledi. İyileşebilirim Safiye.
Tabii ki iyileşeceksin. Aksini hiç düşünmedim ki.
Bizi çok korkuttun.
Şimdi iyiyim ama. Doktor yarına kadar hareket kabiliyetimi kazanabileceğimi söyledi. Abi, kendimi ne kadar zorlasam da o gece olanları hatırlayamıyorum.
Anlıyorum Safiye. Ama hatırladığın kadarıyla Martin de seninle birlikteydi arabada, değil mi?
Evet. Ama ondan sonrası yok. Hafızamdan silinmiş sanki.
O zaman Martin'in de seninle birlikte kaçırılmış olduğunu farz edeceğiz.
Martin'den hala haber yok mu?
Maalesef yok.
Tedavinin işe yaramasına çok sevindim Leyla. Umarım yakında diğer meseleler de hallolur. Abim ve sen mutlu olmayı o kadar çok hak ediyorsunuz ki.
Galiba mutluluğumuz için de bir umut var.
Ah, bu müthiş bir haber. Tebrik ederim canım.
Teşekkür ederim canım. Darısı başına.
Amin.
Sen nasılsın? Cahit nasıl? Senin için ne kadar endişelenmiştir tahmin bile edemiyorum.
Birbirimiz için yapabileceğimiz tek şey bu zaten. Endişelenmek.
Hepsi geçecek Safiye. Siz de mutlu olmayı hak ediyorsunuz. Olacaksınız da. Ben inanıyorum.
Ben de inanmak istiyorum.
Hı hı.
Bakayım yüzüğüne.
Bak.
Elif'in haberi var mı?
Henüz yok.
Ne kadar sevinecek kim bilir. O da gelinlik giyecekmiş, haberin olsun.
Aa, ne güzel olur. <laughs>
Elif nerede? Neden getirmediniz? Onu öyle özledim ki.
Polat seni böyle görüp üzülmesini istemedi.
Ne o hanımlar? Neden sustunuz? Yoksa beni mi çekiştiriyordunuz?
Yok canım. Neden öyle bir şey yapalım ki?
Abi Elif'i çok özledim. Müsaade etsen de ziyaret etse.
Tamam canım, sen nasıl istersen. Erhan'ı ararız, Elif'i getirir. Sizi yalnız bırakayım da konuşmanıza devam edin öyleyse.
Gerek yok. Biz daha çok uzun konuşacağız.
Evet. Zaten düğün organizasyonunuzu ben yapacağım. Siz hiçbir şeye karışmayacaksınız. Abi çok tebrik ederim. Umarım çok mutlu olursunuz.
Teşekkür ederim Safiye.
Aa.
Ne oluyor?
Siz durun, ben bir bakayım. Ne oluyor Erhan?
Bütün binanın elektriği kesildi. Ne olduğunu biz de anlamadık. Siz kalın, ben bakıyorum.
Neler oluyor Erhan?
Baskın var. Gelenlerin kim olduğunu bilmiyoruz.
Ne?
Korkma canım, buradayım ben.
Abi geliyor. Ben Elif'i güvenli bir yere götürmeliyim.
Ben sizi bırakıp bir yere gitmem.
Hadi Elif'ciğim, sen git. Ben buradan bir yere gidemem şimdi. Hadi.
Hadi Elif, acele edin. Hadi canım. Biri geliyor. Gel.
Leyla. Dikkat et.
Sakın hareket etme. İndir silahını. Yürü. Merhaba Sophie.
Kimsin sen? Ne istiyorsun bizden?
Hemen alın. Gidiyoruz.
Leyla?
Sorun çıkaran kadınlardan nefret ederim.
Polat!
İyi misin Safiye?
İyiyim.
Elif nerede?